Zeynep Gürcanlı, Dünya değişirken, tarih yüzyıllar süren imparatorluklar devrini anlata dursun, son dönemde uluslararası ilişkilerde radikal değişiklikler artık on yıllarla ölçülmeye başladı. Dünya son 70 yılda iki farklı uluslararası ilişkiler sistemini tecrübe etti, üçüncüsü ise gelmek üzere. Soğuk Savaş, Sovyet blokunun yıkılmasıyla oluşan ABD'nin jandarmalığındaki tek kutuplu sistem ve kuruluş adımlarını bugünlerde hissettiğimiz yeni Soğuk Savaş dönemi. Ukrayna Savaşı bu yeni uluslararası ilişkiler sisteminin ilk adımı olacak gibi. Rusya'ya Batı yaptırımları, Ukrayna ve Rusya'da üretilen buğdayın dünyaya gönderilememesiyle oluşan kıtlık, bir de üzerine iklim değişikliğinin, savaşların yarattığı yeni göç dalgaları dünyanın yeni gündemi. Ukrayna Savaşı'nın ilk etkileri Batı ülkelerinde yüksek enflasyon, enerji arzında sıkıntı olarak ortaya çıktı. Ancak çok daha uzaklarda pek de dikkat çekmeyen çok daha yıkıcı etkileri var bu savaşın. Mesela Mısır'da sokaklarda başlayan homurdanmalar bugüne kadar Ukrayna'dan tedarik edilen buğdayın ülkeye getirilememesiyle doğrudan ilişkili. Ya da Sri Lanka devletinin resmen iflas ettiğini açıklaması yine savaşın artçı etkilerinden biri. Ukrayna Savaşı ile birlikte tarım ürünlerinde başlayan sıkıntı, Komünist Çin'in bile parçası haline geldiği küresel serbest ticaret düzenini tehdit eder boyuta ulaştı. Ülkeler çıkarlarını korumak adına özellikle tarım ürünleri ihracatına birbiri ardına kotalar getirmeye başladılar. Hindistan mesela ürettiği tarım ürünlerinin dünyaya satışında her gün getirdiği yeni kotalarla giderek daha cimri hale geliyor. Özellikle buğday üretimiyle tanınan ülkeler mesela Kazakistan ya da Sırbistan'da buğday ihracatına kota getirdiklerini açıkladılar. Bundan en olumsuz etkilenen ülkelerse enerji ve tarım ürünleri ithal eden ülkeler oldu. Kötü haber en olumsuz etkilenenlerden biri de Türkiye. Merkezi Londra'da bir araştırma enstitüsü olan CEPR'ın Mayıs ayında yayınladığı rapora göre küresel enerji ve tarım ürünleri maliyet artışı Türkiye'nin gelirinde %1 düşüşe sebep olmuş. Bu oran Tayland için %0,9, Hindistan ve Güney Amerika için %0,6, Çin içinse %0,5 olarak hesaplanmış. Durumdan en karlı çıkanlarsa petrol ihracatçısı Arap ülkeleri. Meksika ya da Nijerya gibi tarım ürünleri ihracatçısı ülkelerinde net gelirlerinde artış görünüyor. Ukrayna Savaşı'nın ekonomik etkileri hissedildikçe bunun siyasete yansımaları da olacağı açık. Mesela Fransa'da Nisan ayındaki Cumhurbaşkanlığı seçimini aşırı sağcılar iktidara gelmesin diye merkezdeki tüm seçmenin ikinci turda desteğini alarak kazanan Macron'un bu hafta sonu ikinci turu yapılan parlamento seçimlerindeki başarısızlığı, meclisteki çoğunluğu kaybetmesi bunun göstergesi. Özellikle demokratik ülkelerde alım gücü düşen vatandaşın seçimlerde bunun hesabını oylarıyla sormaya başladığının işareti Fransa seçimleri.
En büyük soru yaşanmaya başlanan bu ekonomik sorunların Rusya'ya karşı bugüne kadar birlik içinde hareket eden Batı cephesini dağıtıp dağıtmayacağı. Belli ki Avrupalı ülke yöneticileri de tüm gözlerin kendi üzerlerinde olduğunun farkındaki Alman, Fransız ve İtalyan liderler bizzat ve birlikte Ukrayna'ya giderek Zelenski ile dayanışma gösterisi yapma ihtiyacı hissettiler. Alman Başbakanı Scholz, İtalyan Başkanı Draghi ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Kiev ziyaretinin hemen ertesinde İngiliz Başbakanı Johnson'ın da Ukrayna'ya gitmesi dünyaya Batı İttifakı vazgeçmiyor mesajından başka bir şey değil. Bu gövde gösterisine karşı diğer cephede boş durmadı elbette. Rusya ile İran arasında geçen hafta imzalanan yeni serbest ticaret merkezleri kurmaya yönelik mutabakat zaptının zamanlaması Avrupalıların dünyaya mesajına karşılık gibiydi. Moskova ve İran arasındaki anlaşma biri Tahran, diğeri St. Petersburg'da iki serbest ticaret bölgesi kurulmasını, böylece iki ülke arasındaki ticaretin kolaylaştırılmasını öngörüyor. Anlaşma enerjiden elektronik malzemeye, tarım ürünlerinden inşaat sektörüne kadar çok geniş bir yelpazede İran ve Rus iş adamlarının ticaret yapmalarının, hatta ortak hareket etmelerinin önünü açıyor. Tüm dünyada yeni bir ekonomik siyasi sistemin ayak sesleri duyulurken Ankara'da ise gündem tamamen içe odaklı durumda. Ukrayna Savaşı'nın ekonomik olarak en çok vurduğu ülkeler arasında yer alan Türkiye'deki ekonomik kriz, ekonomi yönetimindeki yeni teori denemeleri sebebiyle daha da derinleşmiş durumda. AK Parti hükümeti durumun farkında ancak aldığı önlem ekonomiyi düzeltecek adımlar yerine ekonominin konuşulmasını engellemek üzerine kurulu bir strateji olarak göze çarpıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TÜSİAD Başkanı'nın geçen hafta ekonomiye yönelik yaptığı sert eleştirilerin tümünü es geçip dış politikaya ilişkin söylediği birkaç cümleyi hedef alan açıklamaları da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sosyal medya yasası da bu stratejinin parçaları. Belli ki Cumhur İttifakı seçim öncesinde ekonomiyi unutturup ülke bekası üzerine söylem geliştirmek üzerine oyun kurmaya çalışıyor. Yunanistan'la restleşme de Suriye'ye operasyon söylemleri de bu açıdan okunmalı. Ancak 2019'daki yerel seçimlerde işlemeyen bu strateji, üstelik ekonomik kriz geçen yıllardaki iç ve dış etkilerle daha da derin hale gelmişken tutar mı? Hep birlikte sandıkta göreceğiz. Zeynep Gürcanlı.